Kıymetli misafirler, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer salonumuza giriş yapmışlardır. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Uluslararası Satranç Turnuvası'na hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
İsim
Güzel. Başarılar diliyorum hepinize. Başarılar çocuklarımıza. Başarılar.
Özellikle şehir dışından gelen, hatta ülkemiz dışından gelen misafirlerimize güzel bir Mersin mevsiminde güzel günler geçirmesini diliyorum.
So first of all, in such nice weather in Mersin, welcome to those who are coming from the other cities and other countries.
Güzel bir etkinlik olacağını düşünüyorum. Çok güzel bir organizasyon.
I believe it's going to be a good event.
Satranç Federasyonu Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Ekibine çok teşekkür ediyorum. Başkanı olduğum belediyenin, ailemin, çalışanlarımın emeklerine teşekkür ediyorum. Bu etkinliklerin her şeyden önce dili, dini, ırkı ne olursa olsun dünya insanların bir arada barışı temsilen dünyaya bir mesaj vereceği etkinlikler olduğunu diliyorum, olmasını diliyorum. Zaten kültürün, sanatın, sporun, bu tip etkinliklerin ana misyonu bu.
Özellikle Türkiye Satranç Federasyonu'nun kısaca bahsedecek olursam bugün 1 milyon 90 bin lisanslı sporcusu var. Şunu memnuniyetle belirtmek isterim ki geldiğimiz bu noktada yerel yönetimlerimizin bize olan desteklerinin çok önemli katkılarını görüyoruz. Bugün altıncısını hayata geçirdiğimiz Uluslararası Mersin Açık Satranç Turnuvası da bunun en önemli göstergelerinden biridir. Özellikle hem organizasyon yeteneği anlamda hem de reytingi yüksek sporcuların katılımı anlamında tüm diğer uluslararası açık satranç turnuvalarımıza örnek teşkil eden bir turnuvadır burası.
So is it your first time in Mersin in this tournament?
Yes.
Evet.
Yeah, it's very nice. Yeah.
Gayet iyi, katılımın da iyi olduğunu düşünüyorum. Bu gayet güzel bir şey, bir belediyenin bir federasyonu beraber böyle bir şey düzenlemesi.
Küçüklüğümden beri satrançla haşır neşir oldum. Çok seviyorum. Aşığım yani. Turnuva çok iyi olmuş. Yani her şeyi çok iyi hazırlamışlar. Mersin Büyükşehir Organizasyonu'na ilk defa katılıyorum. Ben daha önce sadece Mersin Liseler Arası Satranç Turnuvası'na katılmıştım. Onda da iki kere okul birinciliği olduğum için kaptan oldum. Onlar da güzeldi ama bu Mersin Büyükşehir'in hazırladığı turnuva daha güzel olmuş. Sistem falan her şey daha iyi bence. Masalar da çok güzel olmuş bence.
Ayrıca 10 tane GM oyuncusu falan getirmeleri çok iyi olmuş bence. Onları da izleyerek maçlarına zevkle katılabileceğiz. Çok iyi olmuş.
Bu sene ikinci turnuvamı oynayacağım ve yüksek puan çekmeyi düşünüyorum. Babam da büyük usta olduğundan satrancı çok iyi de biliyorum. Bence turnuva çok başarılı. Organizasyon çok güzel. Hakemler çok iyi, cana yakınlar.
Ankara Tıp'ta okuyorum. Satrancda keyif amaçlı yapıyorum artık. Öyle tatillerde geliyorum. Mersin kuvvetli bir ilimiz olduğu için bu turnuva zaten yıllardır düzenlenen bir turnuva. Turnuvaya daha önce katıldım. Bir kez daha katıldım. Organizasyonu gayet güzel buldum. Atmosferi de gayet güzel buldum.
Geçen yıl güzel bir derece yaptım. Yerel kadınlarda birinci oldum. İnşallah bu yıl da güzel geçecek. Yani bu ortamı çok beğeniyorum. Çünkü küçükten büyüğe bir sürü kişi karşıma çıkabiliyor. Başka ülkeler, başka insanlar. Teşekkür ederim yani böyle bir turnuva yaptıkları için, burada olduğu için. Gayet güzel bir turnuva.
Daha önce bir kere katılmıştım ve aynı zamanda buraya takım turnuvası için gelmiştik. Bu iyi bir organizasyon olmuş. Sevdim. İddialıyım. Diğer arkadaşlarıma da başarılar diliyorum.
Mert Şahin 2015 doğumlu. 4,5 yaşında satrançla tanıştı. Evde abisi öğretti ilk. O şekilde ilgisi başladı. Geçen yıl Türkiye Şampiyonası'na katıldı. Bu yıl da hedefimiz o. Çok güzel bir organizasyon. Burada da heyecan devam ediyor.
Organizasyon güzel aslında. Biz önceden kaydımızı yaptırdık. Uluslararası olması daha iyi. Oğlum 9 yaşında, yaklaşık işte 5 yaşından beri satranç oynuyor. Bu tür yarışmalarda aslında belki ilk üçe girmek dereceden ziyade bir tecrübe edinmesi amacıyla geliyoruz.